Biraz da kısmetli olacaksın. Kripto piyasası düştükçe düşüyor, düştükçe düşüyor. Geçen sene bugünlerde 67 bini gördüğünde 100 bin olacak umudumuz vardı. Düşe düşe 17 bini de gördük. İnanılır gibi değil. Ve geçen sene bugünlerde ben borsa yeterince çıktı, artık bine doğru geri gider diyordum. O da çıktıkça çıktı. Ya inanılır gibi değil. Şimdi borsanın çıkması için, hele Türkiye borsasının çıkması için neredeyse hiçbir neden yok. Hatta düşmesi için yüzlerce neden var ve 4300'leri geçti. İnanılır gibi değil. Ve kripto borsasının düşmesi için de bütün sebepler ortadan <laughs> kalkıyor. Ya birisi C diyor ve borsa, kripto paralar düşmeye başlıyor. Birisi A diyor, kripto paralar düşmeye başlıyor. Birisi hapşırıyor, kripto paralar düşmeye başlıyor. Buna da inanılır gibi değil. Ama Türk atasözü <laughs> devam edelim. Tekkeyi bekleyen çorbayı içer arkadaşlar. Bu kaç sefer daha önce böyle yuvarlana yuvarlana tangır tungur ine ine insanları korkutmuştur. Yandık, bittik, bu sefer tükendik diyen çok olmuştur, çok denmiştir. Sonunda kripto toplamıştır. Yine toplar. 100-150'yi görmesi gerekir. Görecek de 100-150 bini yakın zamanda görecek. Ben bunu yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte böyle inanıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum.